Selamlar arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Denizli'den çıktık. Salda Gölü ve Burdur taraflarına gidiyoruz. Salda Gölü'nde meşhur ne var? Salda Gölü var kardeşim. Daha ne olsun. Başladı trafik. Yeşil yandı da nereye gideceğiz kardeşim? Yeşil yandı. Nasıl gideceğiz? Gidemeyeceğiz. Şu yol bitmek, tükenmek bilmeyen bir yol. Arkadaşlar motor sevdanız Denizli Muğla yol çalışması gibi olsun. Hiç bitmesin. Burası gibi olursa <laughs> sevginiz bitmez. Bu güzergahtan gelen geçen herkes bilir. Bu yolda her zaman çalışma vardır yazın. Yok, bir alıp veremedikleri var bu yollarla ya. Ya da işte başka şeylerle. Neyse, karıştırmayalım.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Petrole girmek için offroad yapacağız. Bugün 3 kişiyiz. Yine klasik Halil, ben ve Özgür abi. Koltuklar fena. Bu ne yapıyor burada tek? Arkadaşlar burası Serinhisar. Leblebinin başkentidir. Aksini iddia eden Çorumludur. Ama Çorum'da artık isim yapmış yani. Ama Leblebinin başkenti burasıdır. Aa Halil. Çan. Şıngır şıngır gezeriz ha.
Şunlar ne abi?
Güzel ya, değişik şeyler var. Kardeşim o oklava gibi bir şey.
Bir tane mantı merdanesi.
Mantıklı.
Eğer ilgin varsa mantı falan açamıyorsun.
Mantı zor ya mantı.
Kupalar var. Bunları koy. Atan var.
Güzel arkadaşlar, şöyle hediyelik eşyalar falan var. Bayağı her şey var yani. Çerezlerimiz zaten dolu şu an. Bir sürü çeşit.
Ne yapıyorsun?
Oo, sucuk.
Evet.
Halil.
Seversin.
Sucuklanmayalım mı? <laughs> Cips.
Çıtır mı?
Tadım testi başarılı.
Bu makinesi ne deniyordu?
Gramofon.
Plak makinesi. Plak makinesi ayağımıza mı geldi?
Plak okuyucu. Plak okuyucu makinesi mi?
Alır mısın?
Aa, kokuluymuş ha.
Bir kere şey yapınca gidecek kokusu.
Değişik ve güzel şeyler var.
Nasıl?
Oo. Kardeşim kapışacağız mı? Tam girmiyor ama.
Aa, sen şimdi nane yemedin mi?
Aha.
Madem çayımız da geldi, otur.
O zaman
Ben daha bunu ne sandım biliyor musun?
ne sandın? Çay altı.
Çaydanlığı altına koymak için.
He. Ama değil.
Ben de lan bu çaydanlık altıysa şu ne işe yarıyor diye düşündüm.
O opsiyonel Halil. <laughs> Çerez molası bitti arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Sağ olsunlar hemen çay ikram ettiler. Çerez ikram ettiler. Alacağımızı aldık ve yola tekrar çıktık. Salda'nın yolları çok tatlı ya. Çok güzel. Yani tabii yollar eski de manzara güzel. Etrafı izleye izleye gidiyoruz.
E düşünüyorum. Öyleyse varım.
Bahçemdeki ağaçlar da varlar ama hiç düşündüklerini sanmıyorum Sayın Dekar.
Türkiye'nin Maldivleri Salda'ya hoş geldiniz.
Alkış.
Burası ana giriş ama buradan içeriye taşıt almıyorlar. Burada otoparka bırakıyorsunuz aracınızı. Servislerle sizi sahile götürüyor. Biz onu istemediğimiz için amca buradan bir yol tarif etti. Ona gidiyoruz şimdi. Manzaramız bu. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Evet, burası Doğan Baba plajı. Allah on numara esiyor şuralar. Millet yüzüyor. Yüzmek ne kadar mantıklı burada bilmiyorum ama tabii millet serinlemek istiyor buralarda. Çöp orası herhalde. Çevremizi temiz tutalım. Şurada bir işletme var. Arkasında kampçılar, karavanlar falan var. Evet, Salda'da molamızı verdik ve gidiyoruz. Burdur'da meşhur şişçiyi deneyeceğiz. Bizim güzergah şimdi böyle Salda'nın etrafından dolaşarak şöyle ileride Yeşilova var. Oraya, oradan da Burdur'a. Yani biz Salda'yı komple dolaşmış oluyoruz. Güzel canım, bu manzarada da dolaşılır ya. Geze geze, göre göre.
Tebrik ediyorum. Buraya paylaşımlı bisiklet yolu yapmışlar. Lan manzaraya mı bakayım, yola mı bakayım, nereye bakayım? Çok temiz ama su. Tebrik ediyorum. İnsanoğlu daha burayı kirletememiş. Helal olsun şemsiyelerine. Atmışlar, insanlar buralarda takılıyor. Çok iyi ya. Çok tenha. Kalabalık değil, tertemiz. Yani cidden sayılı herhalde böyle kalan yer. Ha tabii yani burada yüzer misiniz? Yani ne yaparsınız? O size kalmış bir şey ama yani yüzme konusu da göl olduğu için herkes tercih etmiyor tabii. Çok tatlı ama çok güzel virajlar, yol. Yol da yeni yapılmış herhalde. Aha, burada küçük küçük bungalov tarzı yerler var. Güzelmiş. Onun için ayrı gelmek lazım, bir bakmak lazım. Gece falan güzel olabilir yani. Radar mısın be Toros? O nasıl duruş öyle? Yarışlıya geldik. Burada Halil'le yarışacağız herhalde. Buranın adı öyle kardeşim. Oh be, sonunda bir petrol bulduk arkadaşlar. Yani petrol yatırımı yapmak isteyen yatırımcılara sesleniyorum. Denizli, Burdur güzergahına güzel bir petrol. Bir şeyler yapın bence ya. Burdur'a geldik arkadaşlar. Burası da Burdur Gölü. Burası nasıl bilmiyorum. Ha, burada da yüzülüyormuş. Halk plajı falan diyor. Burdur merkezde ünlü bir şişçimiz varmış. Arkadaş tavsiyesi. Oraya gideceğiz. Bize orayı önerdiler. Bakalım oraya gideceğiz. Nasıldır, güzel midir bilmiyorum. Burdur merkeze geldik. Burdur merkezi işte böyle, hiçbir şey yok. Gideceğimiz yere baktık konumuna. Fazla uzak değil şu an. Oraya doğru gidiyoruz. Pişimizi yiyelim kardeşim, meşhur pişimizi.
Ya bir şey dedim ben.
Sonra daha pidesini deneyeceğiz.
Farklı ama tam çöp şiş gibi de değil. İyi, pidemiz de gelmiş. Halil yorumun ne pide hakkında? Şu otlu peynirli. Otlu ve peynirli mi? Güzel ama.
Bu biraz lahmacun gibi. Değil mi?
İnce.
Aynen lahmacun gibi pidesi de. Otlu güzel ama yani daha farklı. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Çayımızı kahvemizi içtik. Mekandan çıktık. Şu an Burdur'un merkezindeyiz. Birazdan çıkacağız tekrar yola. Bir an Burdur'un çıkışı yok sandım. Bir yerden giriyoruz bir tek yön, çıkamıyoruz. Ara sokak giriyoruz, kapalı çıkmaz sokak. Ne tabela var ne bir şey ama sonunda ulaştık. Şişimizi yedik. Çayımızı kahvemizi içtik. Asıl şiş yemeye geldik. Şişimizi yedik. Burdur şişimizi. Onun yanında da meşhur olan, güzel olan pidesini. Ya kıymalı pidesi şey gibi, lahmacun gibi böyle incecik. Pek bizim o taraflardaki gibi değil. Ve incecik bir kıymalı pide. Ama otlu peynirli olan güzel, farklı bir tadı var. Güzel yani, yenir. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Mekanın girişinde zaten video çekememiştim. Şarjım bitmiş. Çıkışında da çekemedim, işin ilginç tarafı. O kötü oldu ya. Çıkışta da SD kartla ilgili bir problem oldu. O yüzden kaydetmemiş. Gittiğimiz mekanın adı da Altay Şiş ve Pide Restoran. Burdur'un şişi biraz daha farklı oluyor. Yani bu bildiğimiz çöp şişlerden değil. Kendine özgü bir şiş. Fena değil. Ortalama bir lezzete sahip. Yenir mi? Yenir. Fiyatlar valla çok uygundu. Bu kadar uygun olacağını düşünmüyordum. Yani bu işi iyi yapıyorlarmış. Bence de hakkını verdiler. Hem lezzet hem fiyat olarak. Bir de buraların meşhur kıymalı tostu var. Neyse bir gün onu da deneriz. Evet arkadaşlar, Denizli'ye geldik. Bugün ne yaptık? Bugün Salda Gölü'ne gittik. Orada biraz oturduk, kalktık, dolaştık. Manzarayı göstermeye çalıştım size. Oradan çıktık, Burdur'a gittik. Meşhur Burdur şişini denemeye. Onu da denedik. Oradan çıktık, geri geldik. Bu kadar. Maalesef işte bu yol böyle. Neyse Allah'tan motorumuz var da aralara, derelere girerek daha hızlı kurtuluyoruz buradan. Şarjım bitmek üzere olabilir. Muhtemelen dayanmayacak. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.